Christopher Columbus, İtalyanca Cristoforo Colombo, Cenovalı bir denizci ve kaşif olarak bilinir. bin dört yüz doksan iki yılında İspanya Kraliçesi Isabella ve Kral dokuzuncu. Ferdinand'ın desteği ile üç gemiyle Santa Maria, Pinta ve Niña Atlantik'i geçerek Amerika'ya ulaştı. Asıl amacı Asya'ya, e, özellikle baharat zengini Doğu Hint adalarına batıdan ulaşmak olan bu yolculuk bilinmeyen bir kıtayı keşfetmiş gibi algılandı ve Avrupa'dan Amerika'ya ilk kalıcı temasın e, başlangıcını simgeledi. Columbus dört yolculuğu bin dört yüz doksan iki, on dokuz yüz doksan üç, bin dört yüz doksan sekiz ve bin beş yüz iki boyunca Karayipler, Orta ve Güney Amerika kıyılarını keşfetti ve Avrupa sömürgeciliğinin zemininin atılmasına e, yol açtı. Columbus'un mirası karmaşık ve tartışmalıdır. Bir yandan Avrupa'nın yeni kıtalara ulaşmasını sağlayan büyük bir denizci olarak kabul edilirken, diğer yandan yerli halklara yönelik şiddet, köleleştirme uygulamaları ve Avrupalı hastalıkların yayılması gibi trajik sonuçlar doğurmuştur. Tarihsel bakışla Columbus'un keşifleri modern çağın başlangıcı sayılırken, e, yerli halkların perspektifinden sömürgeciliğin başlangıcını simgelediği için e, eleştirel bir şekilde de değerlendirilir.